Şimdi biz tam Fenerbahçe'yi konuşurken bir transfer gelişmesi iddia olarak yansıyor, ekranlarınıza aktaralım. Fenerbahçe'den Mario Branco hamlesi, Portekizli futbol adamı yönetim ve Jesus arasında iletişimi sağlayacak. Mario Branco. Ahmet Selim Kul telefon hattımızdaymış. Hemen detayları soralım. Pardon, hatta bağlantımız varmış. Bakalım, evet karşımızdaymış. Ben telefon zannettim. Daha iyi oldu. Kanlı canlı Selim, anlat bize. <laughs> Nedir gelişmeler?
Sinem Ökten teşekkürler. Fenerbahçe'de e, dün akşam saatlerinde açıkçası Portekiz basından böyle bir iddia ortaya atılmıştı. Sportif direktör şeklinde Mario Branco'nun Fenerbahçe'nin yeni sportif direktörü olduğu şeklinde. Biz de dün geceden beri araştırıyoruz. E, haber kısmen doğru. Fenerbahçe'de Mario Branco dönemi başlıyor. Portekiz'de birçok birçok takımda görev yapmış bir isim. Kendisi farklı görevlerde bulunmuş bir isim. Fakat Fenerbahçe'deki görevi, görev tanımlaması tam olarak sportif direktör olmayacak. Bunu ifade edelim. Burada tabii Jorge Jesus göreve geldi. Fenerbahçe yönetimiyle Jorge Jesus arasında bir köprü görevi olacak. Bir e, tüm transfer harekatı, takımla ilgili kararlar, seyahatler vesaire, tüm bu futbol operasyonu yöneten kişi olacak. Samandıra'daki e, temsil kişisi olacak. Yani dediğimiz gibi tam bir sportif direktör tanımında değil. Yani sportif direktör gider transferleri yapar vesaire. Böyle bir durumu söz konusu değil. Hem köprü görevi yönetimle e, Fenerbahçe yönetimiyle Jorge Jesus arasında köprü görevi, hem de o futbol operasyonunu yürüten adam, o operasyonun başındaki isim olarak e, dikkat çekecek. E, Mario Branco bundan sonra Fenerbahçe ile çalışmaya başlayacak. O da kısa süre içerisinde, hatta bugün dahi olabilir, teyit almadığımız için e, net bir ifade kullanmayalım ama e, kısa bir süre içerisinde İstanbul'a gelerek göreve başlayacak. Jorge Jesus da bugün geliyor. E, hatta muhtemelen havalanmıştır uçağı. Bugün geliyor, göreve başlıyor. Mario Branco da dediğimiz gibi bu şekilde bir e, konumlandırmayla, tekrar edeyim, sportif direktör olarak değil, biraz daha yönetim başkan, yönetim e, hoca arası köprü görevinde bir görevle Mario Branco Fenerbahçe'deki görevine başlıyor.
Selim, şunu sorayım. Mehmet Aurelio görevinde ama değil mi? Yani orada bir karışıklık olmasın diye vurgulamak adına.
Mehmet Aurelio, tabii tabii Mehmet Aurelio biraz daha futbolcularla Jesus arasındaki iletişim üzerine e, görev alacak, iki dil bildiği için.
Tamam.
Mario Branco hmm. tamamen e, hoca ile yönetim arasındaki noktada olacak.
Samandıra'dan ziyade biraz daha idari bölüm diye e, sanki
Evet evet evet.
Tercüman gibi.
Kesin, yani sportif direktör değil ama e, bazı özellikleri olacak tabii ki sportif direktörün.
sınırlandırabiliriz.
Dediğimiz gibi köprü görevi üstlenecek demek şu an için en doğrusu. Fenerbahçe'de bir tanımlama yapacaktır çünkü.
Selim, madem bağlandın, bir transfer gelişmesi verdin. O zaman başka gelişmeler var mı? Saha içi adına onu sorayım ben sana.
Var tabii, dün akşam da Lincoln Henrique'den bahsetmiştik. E, Fenerbahçe Santa Clara'da forma giyen e, ofansif orta saha oyuncusu. E, bu oyuncu için de Fenerbahçe resmi teklifini yaptı. Onu ifade edelim. Ee, yaklaşık dört milyon euro civarında bir rakam önerdi Portekiz kulübüne. Portekiz kulübünün sahibi Türk. Geçtiğimiz e, yılda Vitor Pereira döneminde de de Morita için, bir Japon oyuncu için bu iki kulüp masaya oturmuştu. E, şöyle söyleyeyim, Morita'nın uçak bileti alınmıştı. Oradan dönmüştü, iş olmamıştı. Sonra Crespo gelmişti. E, bugüne baktığımızda Fenerbahçe şimdi de yine aynı kulüpten e, farklı bir oyuncu istiyor. Oyuncu daha önce Çaykur Rizespor'da kısa bir süre oynadı. Geçtiğimiz aylarda da İstanbul'a tatile geldi. Burayı çok seviyor. Buraya oldukça sıcak. Fenerbahçe'nin teklifine oldukça sıcak. Onu ifade edelim. E, Fenerbahçe oyuncuyu ikna konusunda herhangi bir engel, sıkıntı bulunmuyor. Ama kulübüyle bonservis pazarlıkları devam ediyor. Kulübün sonraki satıştan pay isteği de varmış sanırım. Ee, yani Fenerbahçe ile Santa Clara arasındaki pazarlıklar sürüyor. Ama çok çok büyük uçurumlar da yok diye e, duyduk. Bizim öğrendiklerimiz o şekilde. Bu transferde de önemli gelişmeler olabilir. E, bunun dışında tabii birçok farklı forvet ismi gündeme geliyor. Weghorst'tan bahsettik, Sörloth'tan bahsettik. Yine e, Portekiz, Brezilya basının ortaya attığı isimler var. Yani Fenerbahçe'de transfer gündemi oldukça hareketli. E, biz de e, mümkün oldukça aktarıyoruz. Son bilgileri de bu şekilde özetlemiş olalım sevgili Sinem Ökten.
Ahmet Selim Kul'a çok teşekkür edelim. Hem e, ekrandaki kırmızı olarak ekranınıza yansıyan transfer gelişmesini hem de saha içindeki e, iddiaları, yine transfer iddialarını aktarmış oldu. Bize var mı yorumunuz? Ekstra ekleyeceğiniz bir şey Fenerbahçe ile ilgili?
Şeyi söyleyeyim. Yani Jesus'un ilgi duyduğu oyuncunun bu ligden geçip gitmiş olması, buradan geçmiş olması enteresan. Yani demek ki çocukta bir şey var ama biz görememişiz. Ya da Rizespor yönetimi görmüş ama istediği verimi alamamış. Yani demek ki öyle oyuncu gelip geçiyor, biz farkına bile varamıyoruz.
Var yani öyle çok oyuncu var abi. Çağlar Söyüncü nereden gitti?
Ya aha, oha da yine sonuçta yani
Şu an Çağlar Barcelona falan konuşuyor.
kendi çocuklarımızdan bahsetmiyorum da
Valla bizim scoutlarımız, e, gözlemcilerimiz yani bir şey yani çok iyi değiliz demek ki.
Konuşuluyor.
Göremiyoruz belki.
işte onu söylüyorum.
Yani Portekiz'de yaparlar mı? Verirler mi dışarı?
Merih de öyle gitmişti mesela.
He? E, Merih de öyle ama yani Portekiz'de falan yani sen oynamayacaksın şeyde, Sporting'de, Benfica'da, Porto'da gideceksin hemen bir
Merih de yetiştirmek adına kendini. Ama sistem farklı. Zaten sistem seni içine alıyor orada. Yani alttan yetiştiysen mutlaka bir şekilde sana şans geliyor.
e, ha ya onlar görüyorlar.
Bu bir yerde mutlaka oynuyorsun yani.
Onlar görüyorlar mesela
Ama Benfica'da oynuyorsun ama ne bileyim Estoril'de <laughs> oynuyorsun ama oynuyorsun mutlaka
hayır şu
Marcao nereden geldi?
yani.
ha onlar onlar görüyorlar.
Gibi.
Şimdi Selahattin abi söylediği için onu desteklemek adına yani biz göremeyebiliyoruz yani.
Evet.
Bizde altyapı biraz daha farklı algılanıyor.
Biz işin kolayına kaçıyoruz abi. Gibi yirmi dört yaşındaki adama scout transferi. Ne yirmi dört yaşına gelmiş? Ne, ne scout transferi ya?
Ben mesela Arda'nın bu sezon ne kadar süre alacağını, neler yapacağını çok merak ediyorum Fenerbahçe'de.
Ne yirmi dört? otuz. Ortalama e, bu sene çok süre yani süre alacaktır da Arda. Çok almasını beklemiyorum. Çünkü çok e, dün akşam bizde Aykut'un programına katıldı Tahir Bey. Ondan önce Süleyman Bey katıldı. İkisine de teşekkür ederim kendi adıma ben. İkisi de e, son derece kimsenin söyleyemediği şeyleri söylediler. Mesela dün Süleyman Hurma'nın şu lafı çok önemliydi. Dünyanın hiçbir medeni ülkesinde transferleri teknik direktörler yapmaz dedi. Sadece bizde oluyor. Çok ilginç. Bir kulüp başkanının ve futbolun içinden gelen birinin bu tespiti çok önemlidir. Bu tespit üzerine komisyonlar kurulması lazım. Hiç kimsenin umurunda bile değil.
Ha, şey Pirlo da enteresan olur ha, şey olursa.
Tabii.
Karagümrük.
Çok.
Çok ilginç olur.
Ee, şey Tahir Kıran dün bir şey söyledi. Son yirmi iki yılda dedi on yedi bin üç yüz tane M H K değişti. üç yüz tane M H K başkanı değişti. Her şey değişti. Fasulyeler şekil değişti. <coughs> Genetik kodları değişti mısırlarımızın filan ama dedi şey Cüneyt Çakır değişmedi dedi. <laughs> Aynen devam ediyor. <laughs> Yani o da Türkiye'deki yapıyı çok güzel ifade etti. Bunlar dedi her, her şeyi yediler. Nihat Bey'i yediler, işte Özdemir'i kastediyor. E, Servet Yardımcı'yı kastediyor. Yediler. Yakında beni de yerler. Ben de şeyden korktum. Tahir Kıran'ı yiyebilecek bir şey her şeyi yer abi. Tahir Kıran <laughs> çok güçlü bir figür. Kimseyle bir e, karnından bağlı değil. Bağımsız bir adam. E, kendine güven duygusu olan, parası da olan bir adam ve bu bile beni de yakında yerler diyorsa ekranda önümüzdeki sezon çok kaotik olacak anlamına geliyor bu.
Benim şey dikkatimi çekti. Selahattin